Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yanımda arkadaşım var. Onunla M4 MSS, IVSS atacağız. M4'te beni yener. M416 yani. Ne oldu? Aa yeter bak. Hep böyle oluyor işte bu arkadaşımızla oynadığımız zaman. Ne oldu? MS'i var. Çok kötü. Çok kötü MS'i var. Bir dakika arkadaşlar. İçin iyi misin diye sordum da. Yani oynayabileceğim mi? Yine de yener. Adam vuruyor. Ben vuramıyorum. Hile. Şaka şaka. Ya. Sıkıntı oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hayır. Abi yeter ha. Hep böyle oluyor. Bir kez daha attık. Beni yine yendi. Şu anda kaçıyoruz. Bilerekten. Ya uf. Benden daha iyi oynuyor ama M24'te beni alamıyor. Bir headshot atsak bitti. Ah be. Ya 105 vurdum ne? Tamam hadi ciddileşelim biraz. Ya abi headshot vuruyoruz. Adam bizden daha çok vuruyor. Nasıl bir şey? Bak yine oldu. Yeter.
Ya arkadaşlar, kardeşim baskın yapıyor, yeter ya.